Saygıdeğer Üsküdarlı kardeşlerim. Üsküdar'ımız imarına kavuşsun, emsaline kavuşsun, inşaatına kavuşsun diye 2014 yılından bugüne kadar 40 yıl önce yapmış olduğumuz kaçak binaların imar hakları nedir? Ne yapmamız gerekiyor? Sizlere anlatmaya çalışıyoruz. Maalesef çok sayıda sorunlarla karşılaşıyoruz. 2014 yılından 2021-2022 yılına kadar çok şükür şunu öğretebildik. Şunu insanlarımız anladı artık. 7 yaşındaki vatandaşla 70 yaşındaki dedemiz, abimiz artık tapunun ne olduğunu anladı. İmarın ne olduğunu anladı. Emsalin ne olduğunu anladı. İmar hakkını anladı. Gördüğünüz alan 802 ada 9 parsel. Tam 89 bin metrekare. Bakın buradan bakınca bina yığınlığı dolu. Bina yoğunluğu dolu ve gerçekten söylüyorum 90 sene geçse bu insanlar 3'te 2 çoğunluğu sağlayamazlar. Nasıl sağlarlar? Vatandaş hiç tapusu yok, 10 tane dairesi var. 10 tane daire verirseniz sağlarsınız. Vatandaşın 100 metrekare tapusu var, 5 tane dairesi var. Onu razı edersiniz. Vatandaşın 200 metrekare tapusu var, 10 tane dairesi var. 10 tane daire verirseniz bunu karşılayabilirsiniz, bunu başarabilirsiniz. Peki buradaki imarımız ne? Emsalimiz ne? 100 metrekare tapumuza 150 metrekare inşaat hakkımız var. Vatandaşlar burayı TOKİ'nin proje alanına alın dediler. Buyurun alalım. Kiraztepe'deki ilk etap neydi? İlk etapta binası çoksa %70, tapusu çoksa %70. Bundan vazgeçildi mi? Vazgeçildi. Neden? Çünkü bunun haksız olduğunu hepimiz biliyoruz. Şimdiki oran ne? 100 metre tapuya 70 metre, 100 metre daireye 40 metre. Bundan sonraki süreç şu olacak inşallah tahminim. Mutlaka da olması gerekiyor. Her daire için 50 metrenin altında tapusu olmayacak. Her daire için 40 metrekare imar hakkı verilecek. Bu da sadece TOKİ'nin proje alanında geçerli olacak. Yani Çevre ve Şehircilik Bakanlığımızın TOKİ ile yapacağı kentsel dönüşümde geçerli olacak kardeşlerim. Bir uzman olarak sizlere daima doğruları anlatıyoruz, doğruları hatırlatıyoruz. Çünkü istediğiniz kadar siz yanlış şeyler anlatın. Bir gün doğru ortaya çıkınca insanlar mahcup olurlar. Allah'ımıza hamdolsun bugüne kadar mahcup olmadık. Bugünden sonra da olmayacağız. Niye? Çünkü doğru bir tane. Bugünkü imar durumumuz bu. Ben bir Üsküdarlı olarak ben de 200 tane gökdelen istiyorum. 5 emsal istiyorum, 10 emsal istiyorum. Keşke olsa.
Ama bunun mümkün olmadığını, mümkün olamayacağını, neden olması gerektiğini anlattım sizlere kardeşlerim. Burası Boğaz bölgesi. Tabii karşıda Boğaz. Bakın. Ama 2018 yılından önce sizlere dedim ki 100 bin dilekçeyle Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gidelim. Belki sorunumuza çare bulunabilir. Özellikle Yavuz Türk Mahallesi neden 15 kat olmasın? Bugün Yavuz Türk Mahallesi'nde 3000 metrekare 3'te 2 çoğunluğu sağlamış insanlar bile sıkıntı çekiyorlar. 2 tane 3 tane ev var parselin içinde veya hiç yok. Bunlar gene sıkıntı çekiyorlar. Kardeşlerim, kentsel dönüşüm gerçekten söylüyorum çok zor. Zorlu bir süreç. Ama şunu bilelim kardeşlerim. Bizim deprem gerçeğimiz var. Binalarımız eski. Binalarımız çürük. Bugün bir daire iki dairemizden vazgeçemiyoruz. Allah göstermesin, ya deprem olursa, ya canımız giderse, ya malımızın tamamı giderse ne olacak? Hükümetimiz, bakanlığımız, belediyemiz elinden geleni yapıyor. Üsküdar Belediye Başkanlığı parselleri bölüyor. Kardeşim siz talep edeceksiniz. Siz talep etmezseniz parseller bölünmez. Neden? Ben de olsam siyasi kaygılarım olur. Oy kaybetmek istemem. Kimseyi de karşıma almak istemem. Bunun için ben diyorum ki bakanlığımız Alo 2023 çürük bina var hattı kursun. Herkes de çürük binaları ihbar etsin. En azından Üsküdar Belediye Başkanlığımızın üzerinden bir yükü kaldırmış olur. Ama buradan gene sesleniyorum sevgili kardeşlerim, her daire için mutlaka en az 50 metre 100 metre tapu alın. Parselinize satılan tapuları alın kardeşlerim. Vatandaş 30 yıl 40 yıl önce tapu almış. Annesinden babasından dedesinden kalmış. O insanlar mağdur. Arsa sahipleri mağdur. Bunların mağduriyeti giderilmeli. Onun için özellikle söylüyorum 1000 metrekare, 1500 metrekare, 2000 metrekare, 5000 metrekare parseller bölünmeli. Parseller bölünmeden her mahallede 1-2 parselde 3'te 2 çoğunluk sağlamış, kentsel dönüşüm olmuş. Bunların hepsi geçici kardeşlerim. Bakın bütün uzmanlar uyarıyor. Deprem gerçeğini unutmayalım. Buna göre önlemimizi alalım. Her şeyin hayırlısıyla sevgiler, saygılar diliyorum.